Kontrollü hareket.
A-ring geçersiz.
Süratli.
A-ring yardımcıları elli beş kilogram yapınız.
Bas. Süratli ol. Heyecan yapma.
A-ring yardımcıları altmış bir kilogram yapınız.
Hızlı. Bas. Yüksek çek. Bas. Yüksek. Bas.
A-ring yardımcıları yetmiş dokuz kilogram yapınız.
Toplara çök.
A-ringi iki numara Ecmel Cebeci.
Yüksek çek. Bas. Evet. Acele etme. İyi çök. Tut. Aferin. Olsun bu kızım. Yüksek çek. Bas. Acele etme. İyi çök. Tut tut. Aferin kızım. Aferin.